Salah namaz kılıyor, geliyor.
Dur abi.
حارة خمس دقائق ان شاء الله خلص.
Bu Neuss'tan Öztürk ailesi e, kardeşlerimiz, abilerimiz bu su kuyusunun ismini e, Yunus Emre olarak koydular. Bu su kuyusunu bu köyde açtık, açıyoruz. E, bu köyün ismi Cegeme köyü. Başkente aşağı yukarı yetmiş kilometre uzaklıkta bir köy. E, altı yüz elli kişi bu köyden, bu su kuyusundan faydalanıyor. E, hocamız duasını yapacak ve açılışını yapacağız inşallah. E, dua inşallah.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح من الكوثر. على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
Öztürk ailesinden razı olsun, hayırlarını kabul eylesin. Sadaka-i cariye hükmüne geçti. Ee, bizlere nasip oldu ve gelip bu su kuyusunun açılışını yapmak. Ee, kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu su kuyusuna vesile oldular. Bu su kuyumuzun bu şeyini basıyoruz.
Sabah karşıya gideceğiz. altı yüz elli insan e, yaşıyor. iki yüz elliye yakın e, çocuk var. E, kilometrelerce yoldan temiz su getirmek için bidonlarla gidiyorlar ve e, bu e, temiz suyun ve bu suyun ne kadar önemli olduğu buradaki insanların e, şey yapabildik. Buradaki kardeşlerimiz gerçekten minnettar oldular. E, uzaklara gidip suyu getirmek için artık yürü, yürümeyecekler. E, kirli suyu, suları içmeyecekler. Çocukların karınları şişiyor bu içtikleri kirli sulardan dolayı. E, birçok insan bu susuz, e, kirli sulardan dolayı vefat ediyor. E, sağlık sorunları var, e, hijyenlik sorunları var ve buraya gelen e, bu kardeşlerimiz bir, bir tarafında e, medrese, bir tarafında ilerisinde mescidi olan ve buradaki bu köy halkı bu suyun, bu e, çeşmeden faydalanacak. E, Avrupa'dan bağış yapan Öztürk ailesine e, teşekkür ediyoruz. Onların bağışlarıyla burada bir su kuyusu açabildik. Afrika ve Asya ülkelerinde yüz binlerce insanın temiz su e, ihtiyacını karşılayabildik. E, bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz.